Kurban etinin hükümleri. En faziletli olan kurbanın üçte birini tasadduk etmesi, diğer üçte birini zengin de olsalar akraba ve arkadaşlarına ziyafet çekmesi, son üçte birini de evinde saklamasıdır. Allahu Teala Hac suresi yirmi sekizinci ve otuz altıncı ayette şöyle buyuruyor. Etinden yiyin, dilenmeyen ve dilenen fakire yedirin. Ve yine Hac suresi otuz altıncı ayette şöyle buyuruyor. Onlardan yiyin ve eli dar olanla fakire yedirin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizlere kurbanların etlerinden yemeyi yasaklamıştım. Artık onları yiyin ve saklayın. Kitap ve sünnetle sabit olmuştur ki et hususunda müstehap olan biz, Hanefilerin zikrettikleridir. Yani kurbanının etinden kendisinin yiyebileceği ve zengin olsun, fakir olsun başkalarına yedirebileceğidir. Ayrıca bayram günleri Allahu Teala'nın kullarına ziyafet çektiği günlerdir. Zengin fakir herkesi bu ziyafete ortak etmek menduptur. Kurban sahibinin kurbanının tamamını zenginlere ve fakirlere hibe etmesi caizdir. Hepsini fakirlere tasadduk etse de caizdir. Hepsini kendisi için saklasa yine caizdir. Çünkü kurban ibadeti kan akıtmakla yerini bulmuştur. Kurbanın etini tasadduk etmesi nafiledir, vacip değildir. Kurbanın etinin tamamını kendisi için üç günden fazla saklaması caizdir. Zira bu husustaki yasaklama İslam'ın başında vaki olup sonra neshedilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ben, azık istemek için gelen Arap bedeviler sebebiyle üç günden fazla kurban etlerini saklamanızı yasaklamıştım. Şimdi Allahu Teala bolluk ihsan etmiş bulunuyor. Uygun gördüğünüz şekilde saklayabilirsiniz. Kurban etini yedirmek ve fakirlere tasadduk etmek en faziletli olandır. Ancak kurban kesenin çoluk çocuğu olur ve durumları da iyi olmazsa, kurban etini çoluk çocuğu için evinde bırakması daha faziletlidir. Zira kişinin ihtiyacı başkalarının ihtiyacından daha önceliklidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Önce kendinle başla, sonra başkasını gözet. Kurbanın derisinin, yağının, etinin, ayaklarının, yününün, tiftiğinin, tüyünün ve kesildikten sonra sağlanan sütünün satılması helal olmaz. Kurbanı kesenin ücreti de bunlardan verilmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Kurbanının derisini satan kimsenin kurbanı olmaz. Rivayet edilmiştir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh'a şöyle buyurmuştur. Kurbanın çulunu, üzerine örtülen örtüyü ve yularını tasadduk et. Kasabın ücretini onlardan verme.
Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Kurban kestiğiniz zaman kurbanlarınızın etlerini ve derilerini satmayınız. Onlardan yiyiniz ve faydalanınız. Ayrıca kurbanlar Allahu Teala'nın kullarına ziyafet verdiği ziyafet sofrasının yiyecekleridir. Ziyafete gelenin ziyafet sonrasındaki yemekten satması diye bir şey olamaz. Şayet kurban kesen kurbanın etinden satarsa, Ebu Hanife ve İmam-ı Muhammed Rahimehümellah'a göre bu satış geçerlidir. Ebu Yusuf Rahimehullah'a göre ise geçerli değildir. Bu görüşlerin gerekçesini geride anlatmıştık. Bu durumda aldığı parayı tasadduk eder. Çünkü bu parayı yasak bir yoldan elde etmiştir. Yasak yoldan elde edilen paradan kurtulmanın yolu ise onu fakirlere sadaka vermektir. Bir kimse kurbanının derisinden kendi evinde istifade edebilir. Şöyle ki onu kırba, post ve seccade benzeri şeyler yapabilir. Nitekim Ayşe radıyallahu anha kurbanının derisinden kırba, su kabı edinmiştir. Sahibinin yemesi icma ile caiz olan kurbanlar. Kurban bayramında kesilen kurban. Bu kurban nafile de olsa, vacip de olsa, adanmış da olsa, iptidaen vacip kurban kesme şartları tahakkuk etmiş kişinin kurbanı da olsa fark etmez. Etinden yenilebilir. Sahibinin yemesi icma ile caiz olmayan kurbanlar. bir. İhsar kurbanı. Bu, hac veya umre yapmak için ihrama girmiş olan bir kimsenin, daha Mekke'ye varmadan herhangi bir sebeple oraya ulaşmasının engellenmesi halinde, ihramdan çıkmak için Harem-i Şerif'te kesilmek üzere göndermiş olduğu kurbanlıktır. Bu kurban orada kesilince onu gönderen ondan yiyemez. iki. İhramda olan kişinin av hayvanlarına verdiği zarardan dolayı kesmesi gereken kurban. üç. İhrama karşı işlenen cinayet sebebiyle vacip olan kurban. Örneğin başı tıraş etmek, bir gün veya bir gece dikişli elbise giymek gibi suçlardan dolayı kesilmesi gereken kurban. dört. Adak kurbanı. Sahibinin yemesi ihtilaflı kurbanlar. bir. Temettü haccı yapanın kestiği kurban. iki. Kıran haccı yapanın kestiği kurban. Biz Hanefilere göre bu kurbanlardan sahibi yiyebilir. Şafiilere göre yiyemez. Sahibinin yemesi caiz olan kurbanın kesildikten sonra tasadduk edilmesi vacip değildir. Çünkü tasadduk edilmesi vacip olsaydı, ondan yemesi caiz olmazdı. Sahibinin yemesi caiz olmayan kurbanın kesildikten sonra tasadduk edilmesi vaciptir. Çünkü yemek caiz olsaydı, tasadduk etmek vacip olmazdı. Hayvanı kurban ettikten sonra eti helak olsa, bir şey ödemesi gerekmez. İster sahibinin yemesi caiz olan kurbanlardan olsun, isterse yemesi caiz olmayan kurbanlardan olsun fark etmez.
Birinci durumda herhangi bir şeyin ödenmemesi açıktır. İkinci durumda ise kendi suçu olmaksızın helak olduğundan bir şey gerekmez. Hayvanı kurban ettikten sonra etini kendisi helak ederse bakılır. Eğer kurban birinci çeşittense, yani sahibinin yemesi caiz olan türdense, hiçbir şey ödenmesi gerekmez. Şayet ikinci türden olursa, yani sahibinin yemesi caiz olmadığı çeşitten olursa, kıymetini öder. Çünkü tasadduk edilmeye tayin edilmiş ve mülkü altında olan bir malı telef etmiştir. O halde onun kıymetini tasadduk eder. Bir kimse kurbanının etini satarsa, satışı geçerli olur. Kurbanı ister birinci çeşitten olsun, ister ikinci çeşitten fark etmez. Bu durumda aldığı parayı tasadduk etmesi vaciptir. Bir kimsenin kendi kurbanından yemesi müstehaptır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Biriniz kurbanını kestiği zaman kurbanından yesin ve ondan başkasına yedirsin.